Temizle temizle bitmiyor. Bitiresim de gelmiyor. Bana biraz motivasyon lazım abi. İşte şimdi oldu. Bu salonu dans pistine çevirmeye hazır mısın? Hadi başlayalım. Ama öncesinde herkes kendine bir tane dans partneri bulsun. Benim bugünkü partnerim süpürge. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Dans partnerleriniz hazırsa koreografimize başlıyoruz. Şimdi siz bu salonun starısınız. Kendinizi Michael Jackson gibi, Elvis Presley gibi hissetmenizi istiyorum. Bunu aynı zamanda bir mikrofon olarak düşünebilirsiniz. Ayaklı mikrofon. Mikrofonu uzatıyorsunuz. Sırtınız arkaya doğru geliyor. Kolunuz uzun. Partnerinizdesiniz. Ve sağ ayağınızda tempo tutuyorsunuz dört kere. bir, iki, üç, dört. Sonra partnerinizi Latin danslarındaki gibi aşağı doğru terse yatırıyorsunuz. Onu tutuyorsunuz belinden. Yine burada sol ayağımla tempo tutuyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi partnerimi geri doğru çekeceğim. Araba vitesi gibi de düşünebilirsiniz. Geri doğru çekerken ayaklarım değişecek. Sağ ayak arkaya gelecek, sol ayak öne gelecek ve partnerimle beraber arkaya doğru yatıyorum. Sanki partnerinizi böyle sırtından tutuyormuşsunuz gibi. Bakın gördünüz mü? Hayal edin. Burada biri var. Burada da yine dört tane adım. bir, iki, üç, dört yapıyorum. Sonra sağ ayağımı sol ayağımın yanına getireceğim ve partnerime doğru döneceğim. Partnerime doğru dönerken sağ ayağım da ileride. Sonra geri doğru çekeceğim. Bir daha uzatacağım. Sonra geri doğru çekeceğim. Buraya kadar nasıl gidiyoruz? Herkes okey mi? Partnerleriniz okey mi? İyi misin? Her şey yolunda mı partnerim? Biz okeyiz. Devam edelim mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ ayağımın parmak ucuyla partnerimin yanına doğru adımımı atıyorum. Sonra sağ ayağımı çekiyorum. Sol ayağımla devam ediyorum. Sonra tekrar sağ ayağımla devam ediyorum. Partnerim olduğu yerde kalıyor. Ben sağ ayağımın yanına gidip yönümü değiştiriyorum ve kolumu değiştiriyorum. Aynı hareketi şimdi diğer tarafa yapacağım. Sol ayağımı parmak ucuyla değiştiriyorum. Sağ ayağımı basıyorum. Sol ayağımı bastım. Şimdi sol ayağımın yanına gideceğim. Tekrar yönümü değiştirdim ve kolumu değiştirdim. Şimdi aynı hareketi yavaş yapacağız. Partnerimi ortama alacağım. Sağ ayağımı partnerimin önüne doğru uzattım. Geri çektim. Sol ayağımı partnerimin arkasına doğru uzattım. Şimdi sol ayağım yerinde kalıyor. Partnerimi geri çekeceğim. Sağ ayağımla partnerimin önüne geçeceğim. Partnerimde şöyle ufak bir U çizeceğim. Curve. Sonra sağ ayağımı geri çekiyorum. Tam tersine doğru. Hop, yine partnerimi geri çektim. Sol ayağımı öne uzattım ve geri geldim. Harika gidiyoruz. Partnerim iyi gidiyoruz. Sıradaki hareketim önce yukarıda sonra aşağıda. Yukarıdayken sırtım geriye gidecek. Aşağıdayken göğüs kafesim aşağı gidecek. Yukarıda dört sayım var. Aşağıda dört sayım var. Aynı zamanda partnerimi geri ileri doğru çekeceğim bu hareketi yaparken. Cool bir hareket göreceksiniz. Hazırsanız yapıyorum. Bu arada dizlerimi kullanmayı unutmuyorum. Arkaya yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra aşağı iniyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Harika. Şimdi devam ediyorum. Sağ ayağımı basıyorum çapraza. Partnerim olduğu yerde kalıyor. Ben sol ayağımı açıyorum. Şimdi elimi de değiştiriyorum sol ayağımla beraber. Tam tersine doğru yapıyorum. Partnerim yine orada kalıyor. Son kez yapıyorum bu hareketi. Bastım sağ ayağımı. Partnerim yine olduğu yerde kalıyor. Son hareket olarak solumu basıyorum. Partnerimle final pozumu veriyorum ve koreografimi burada bitiriyorum. Harika iş çıkardınız. Hazırsanız buraya kadar öğrendiğimiz bütün hareketleri en baştan birleştiriyoruz. Sayıyorum. Son, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, hop, beş, altı, yedi, hop, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Final pozumu veriyorum. Hazırsak başlıyoruz, geri sayım. Son, iki, üç, dört. Rutine rutin eklemek mi? Tam bizlik hareket. Çok eğlenmedik mi bu arada? Daha fazla video için çalma listesine göz atmayı unutma.